Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda bir YouTube videosunun hangi kategoride yayınlandığını nasıl öğrenebilirsiniz onu anlatacağım. Bir YouTube videosunun hangi kategoride yayınlandığını öğrenmek için videoya geliyoruz. Sağ tıklayarak sayfa kaynağını görüntüle diyoruz. CTRL F'ye basıyoruz ve kategori yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Sayfa yanıt vermediği için olmamış. Tekrar deneyelim. Kayıtta olduğu için yavaş açıyor. Sizde hızlı açacaktır. CTRL F'ye tıklayalım. İki tane buldu. Buradan ikinciyi seçiyoruz ve burada az öncekinde evet.
İkinciyi seçtiğimizde kategori kısmında Education yazıyor. Yani eğitim. Eğitimin İngilizcesi yazıyor. Siz de bu kısımdan kategoriyi bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.